Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'ın formasyonla ilgili birkaç açıklaması oldu. Onları sizler için bu videoda yorumlayacağım. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Bakalım neler söylemiş. Eğitim fakülteleri dışında öğretmenlik hakkı veren bölümlerde mezun olan öğrencilerin pedagojik formasyon eğitimi almaları gerektiğini dile getirdi. Yani ne demek istiyor burada? Eğitim fakültesi dışındaki 4 yıllık lisans bölümlerinin açıktan olsun, örgün olsun fark etmeksizin bunların öğretmenlik yapabilmeleri için pedagojik formasyon almaları gerekiyor diyor. Yani bunlara pedagojik formasyon kolaylığı sağlayacağız. Hepsinin alabilmesi için imkanlar sunacağız demek istemiş burada. İkinci olarak eğitim fakültesinde okumayan fakat bölümleri öğretmenlik yapma imkanı veren programlardaki öğrencilerimiz artık pedagojik formasyon eğitimini öğrenciyken alacak. Dikkat ederseniz Cumhurbaşkanı 3 ve 4. sınıf demişti. Ama YÖK Başkanı formasyon eğitimini öğrenciyken alabilecek diyor yeni düzenlemeyle. Yani bu birden de verebilir. Birinci sınıftan da almaya başlayabilirsiniz. İkinci sınıftan da. Benim buradaki yorumum şu şekilde. Eğer öğrenciyseniz, okuyorsanız uzaktan olsun, örgün olsun. Burada derslere serpiştirilecek. Dönem, her döneme atıyorum bir ders sıkıştırılarak formasyonu da almış sayılacaksınız arkadaşlar. Üçüncü olarak pedagojik formasyon eğitimlerini lisans eğitimi boyunca birer seçmeli ders olarak alacağınızı söylüyor. Yani her dönem bir seçmeli ders hakkı tanıyacak size. Atıyorum dönem dersiniz 6 tane, bir tane de seçmeli ders, yani formasyon derslerinden birini seçmeli olarak sunacak size. Bu seçmeli dersi alarak 7 dersiniz oluşacak şekilde her dönem bir dersi alıp okul bitene kadar bu seçmeli dersleri tamamlayarak formasyon eğitimi, formasyon sertifikasını da mezuniyetle birlikte almış olacaksınız arkadaşlar. Dördüncü olarak pedagojik formasyon eğitimi 60 kredi dolayında ciddi bir ders saati anlamına geliyor dedi. Bu dersler gerek teorik gerekse uygulamalı dersleri içeriyor. Bu da ciddi bir çalışmayı gerektiren bir süreçtir. Pedagojik formasyonda arkadaşlar 60 kredi dolayında ders saati var. Bu derslerin bir kısmı teorik, yani sözel, anlatımsal, ifade ediliş tarzında olan uzaktan bile alabileceğiniz dersler.
Yani hoca anlatacak, siz dinleyeceksiniz. Fakat ikinci kısımda uygulamalı dersleri içeriyor formasyon dersleri. Uygulamalı derslerde ne yapabilirsiniz? Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam biz uzaktan eğitim, işte AUZEF ya da Anadolu ya da ATA ÖF Üniversitesi'nde okuyoruz. Uygulamalı dersleri yüz yüze nasıl alacağız? Arkadaşlar buradaki uygulamalı dersten kasıt uygulama yapmanız. Yani diğer bir adıyla staj. Şu an uzaktan eğitim fakültelerinde bile staj var kimi üniversitelerde. AUZEF'te kalktı. Uzaktan okurken de son sınıfta staj yapabiliyordunuz. Bu hiçbir engel teşkil etmiyordu. Yine uzaktan eğitim fakültelerinde de uygulamalı kısmı staj olarak gerçekleştirip formasyon alma sürecini tamamlayacaksınız. Son cümleye baktığımızda ciddi bir çalışma gerektiren bir süreç olduğunu ifade etmiş. Bu da ne demek oluyor? Yakın bir zamanda bu değişikliği beklemeyin demek oluyor. Yani bu çalışmayı oluşturmak ciddi bir zaman gerektiriyor. Ben bunu yani bir yıldan önce bu yasanın, bu çalışmanın, bu formülün oluşturulacağını düşünmüyorum. O yüzden panik yapmayın. Şu an formasyon eğitimi alanlar devam etsinler. Mezunsanız ve bahar döneminde formasyonlar açılacak, onlara başvurun. Daha sonraki güz döneminde bile ben açılacağını düşünüyorum. Çünkü bu yeni formülü oluşturmak uzun bir zaman gerektiriyor. O yüzden çok yakın zamanda bu yeni değişimlerin olmasını beklemiyorum. Olursa da sürpriz olur. Beşinci olarak lisans eğitimleri sırasında diğer dersler gibi formasyon derslerinin de alınabileceğini söylemiş. Mezun olup bu eğitimi almamış öğrenciler için de ayrı formüller üzerinde durduklarını vurgulamıştır diyor arkadaşlar. Yani mezunsunuz, nasıl yapacaksınız? Mezunsunuz ve formasyon almadınız. Bunu nasıl halledecekler? Bununla ilgili de formüller üzerinde çalışma yaptıklarını vurguluyor. Benim şahsi fikrim nasıl olur? Atıyorum siz mezunsunuz. Ankara Üniversitesi formasyon açtı. Dışarıdan siz o dersler için başvuru yapıp yine mevcut durumda olduğu gibi kayıt yapıp o dersleri alıyorsunuz ve stajınızı da halledip formasyonu almış oluyorsunuz. Yani okuyan öğrenciler hem kendi derslerini alacak hem formasyon derslerini, mezun olanlar ise istedikleri bir üniversitede sadece formasyon derslerini alacaklar ve stajlarını yapacaklar. Sertifikayı dışarıdan almış olacaklar arkadaşlar.
Altıncı olarak sistemi bütün üniversiteleri içine alacak şekilde, yani örgün, açık, uzaktan, yakından bütün üniversiteleri içine alacak şekilde planlamayı düşünüyoruz diyor. Bu da ne demek? Açık öğretime de verecek, örgüne de verecek, bütün üniversitelere verecek bu imkanı ve bu konuda gerekli çalışmaları üniversiteler kendi bünyesinde başlatacaklar. Yükseköğretim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'ın formasyonla ilgili açıklamasını size 6 maddede anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Yine de aklınıza takılan soru varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hakkında hayırlısı olsun. Görüşmek üzere.